Evet, yine katlamaya geldik. Hepinize selamlar, videoma hoş geldiniz. Katladık. Bunda da insane nokta G G'deyiz şu an. Bu da yine bir C S G O e, üzerine bir katlama sitesi. Ama burada kasa açmadan ziyade farklı oyun modları var. E, onları göstereceğim size. Bakalım, umarım katlarız. yirmi dolarımız var. Yine düşük bakiyeden katlamaya çalışacağız. Ama tek değilim. Yanımda yanımda Buğra var. Buğra hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Buğra, katlıyor muyuz?
İnşallah.
Ne yiyorsun lan sen?
Cacık yer ne yiyecek?
Tam zamanında sordun abi.
Şimdi hocam buradaki mantık şu efendim, ee, şimdi öncelikle şunu söylüyorum. Para yatıracağım. C S G O skin çekeceğim. Ama öyle çok riske girmek istemiyorum diyen tayfa, tam bu site sizin için hocam. Burada çok böyle riske girmeden düşük katlayabilirsiniz, her şekilde rahat bir şekilde katlayabilirsiniz. Bu site tam sizi, size göre bir site. Ayrıca hemen site, evet site değil site. Ayrıca videoya geçmeden hemen şöyle şuraya refile tıklıyorsunuz, tamam mı? Para yükleme yerine mesela diyorsunuz ben şuraya bir on dolar atacağım, tamam mı? Geliyorsunuz buraya Spektro yazıyorsunuz, tak yapıştırıyorsunuz.
Onu yazmazsanız paranız gelmez.
Yok, paranız gelir de on dolar değil de yirmi dolar gelir. Anlatabiliyor muyum? yüzde yüz bonus veriyor. Bunun mantığı şu, bilmeyenler için kısa bir özet geçeyim. Önce bir shop'tan mesela item alıyorsun. yirmi dolarımız var. Ve iki dolarlık abi şunlara çökelim abi. Bir tane bir de beş dolarlıklarını alalım. beş dolarlık bir tane alabiliriz. Aldım. üç kaldı. Şöyle bir üçe de şunu al. Tamam, itemlerimizi aldık. Şimdi buradaki mantık şu, şu arkadaş böyle yukarıya doğru çıkıyor. Patlamadan sen bunu çekmen lazım mesela. Bunu buraya yatırıyorsun, patlamadan çekmen lazım. Patlarsa çarsın yani. Roll'da da mantık şu, dönüyor abi, aynen gördüğünüz gibi. Kırmızı, siyah ya da yeşil tutturursanız yani rulet tarzı.
Rulet işte.
Lava diye bir arkadaşımız var. Bu lava arkadaşımızda da şöyle yapıyorsunuz. Bak şunlar açıldı ya. Bak bence bu bir daha açılmaz. Buna girdim. Açılmazsa katlıyoruz bir nokta seksene. Açılmaz ya. Aman akım gitti <laughs> Ya.
Açılmaz ya.
Bir de şurada şey var. Minus diye bir zımbırtı var. Aa, bunda ne yapıyorsun baba?
Basıyor musun?
Sana diyor ki ee, yirmi dört tane bomba var, bir tane boşluk var. Bir tane boşluğu buldum mu sana yirmi üç, yirmi üç katını vereceğim. Ya da onlu yapıyorsun. on beş tane mesela birden böyle vuruyor. üç tane bomba var mesela, buradan katlıyorsun. Mesela onlu mesela desek. Bombayı bulmayacağız. Bombayı bulduk mu çağırız.
on tane bomba mı bulmamamız lazım?
Aynen on tane bomba
En sol üst. En sol üst.
al. Helal. iki altmış iki katladık hadi.
En sağ alt.
Bomba var orada.
Senin ben. <laughs> Ay. Birlikler geldi mi? yirmi dört.
Hocam yirmi dört de onu biz ayarlayabiliyoruz mu? yirmi dört olmasın da mesela yirmi olsun. on sekiz olsun.
yirmi dördün daha üstü var mı abi?
yirmi üç olsun, yirmi üç.
Na, o, yok.
Tamam yirmi üç yaptım.
Fly.
Tamam. Play'de. Az yatırdın değil mi?
Bir tane seçeceğiz ki.
Ha, seç abi.
Seçtim.
Oktan bir şey seç.
Tamam yirmi üç.
Ama
Bir şey. Aynen aynen.
Şu an Oo bak birini buldum on bir x, ikisini buldum mu bu alıyorsun. İkisini hatta bulamayak da bir tane bulak on dolar alak çıkalım.
ikisini hayatta bulamayız ya. Bu diğerinden daha karlı oluyor. Nasıl oluyor? yirmi dörtten daha karlı gibi düşüyoruz.
Bura. Sen nereyi düşünüyorsun?
Ben, ben en sağ köşeyi düşünüyorum.
En sağ köşe alt mı üst mü?
Üst.
Tamam. Üst. Bura Kaan abi sen nereye düşünüyorsun?
Ben şunu düşünüyorum.
Ben de tam ortaya düşünüyorum. En orta nereye oluyor biliyor musun? Benim düşündüğümün sağı.
O nasıl oluyor lan?
Hiç alakası bile yok bizimkilerle. Adam burada çıktı abi. Tamam dur. Bir daha basacağım bunu Alp. Oy çıktı.
Ay.
<laughs>
Aa, çek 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 çek.
Çek git abi, çek git.
Çık git çek.
Ay yerine lan altındaymış.
Tamam şimdi kanka. on, on, on beş diyorum. Lan dur.
Abi bire bas.
bire basıyorum iki sayıyor. Niye? Düzenleye geç.
Kafayı yerim.
Ha, o yirmi dört on beş yapamıyorum. En, en kötü yirmi.
yirminin üstünü yapabiliyorsun galiba.
Tamam yirmi yapalım. Bir tane yirmi deneyek. beş tane var.
Ben en altı seçiyorum. En alt orta.
Al. Ah be, bir üstünü seçeyim.
Ay.
Bak çapraz gelmiş ya.
Alp sendeyiz.
Hocam az önce nerede çıktı oraya bas.
Al.
O, o.
Onu <laughs> dört ediyor ama bir şey etmiyor ki.
Onu.
üç tane kaldı. Yapar mısın bir tane daha?
Hocam ortanın bir üstüne gel. Basma ama. Onun bir sağı.
Ay buna bassa ya.
Oh. <laughs>
Ya oğlum ya. Ulan Alp. Ulan Alp. Tamamdır.
Abi on beşliklere on beş konuşamadım. on beşliklere geri dön bence. Ya da onluklara sen biliyorsun.
Tak tak tak.
Abi o sırada nasıl tek onu tuttu lan? <laughs>
<laughs> Evet.
Hilal.
bir, iki, üç.
Hilal.
Sizdeyiz.
Aa. Altın çıkmış ya. Altın ortadaki altının bir solu.
Şu, şu.
Daha, daha çok çapraz çıkıyor ya bana kalsa.
Bu mu?
Ben, abi en solu da hemen solu da. O da e, bilmiyorum çıkar mı çıkmaz mı emin kalamadım şu an.
İnşallah çıkar.
Çıktı tamam.
Dur abi ben söyleyeyim bir tane. O daha önce seçtin ya. Gel. Dur. Daha önce seçtin ya. Bir alt onun.
Bunu seçtim işte.
Tamam onun sağına gel. Onun sağ çaprazı. Orada olabilir istiyorsan basma.
Bu mu?
Yukarı aşağı.
Ora.
Aşağıdaki çapraz gelecek, izle. <laughs>
Bu ne lan?
Ya oğlum sen nesin ya sen? Al.
Abi al.
Bu kardeş ya. Ya alacaksın çıkacaksın ya.
Al çık.
Ya zorlamaya gerek yok baba ya. Şimdi bak şimdi fly diyorsun. İzle şimdi bak izle tak.
Güm.
<laughs> Bura seri.
Ee, orta.
Al.
Puşt.
Alp seri.
En sağ üst. Çık altı.
Al. Al da altı. <laughs> Al onu da altı. <laughs>
<laughs>
<laughs> Al çık al çık.
Aa, Allah altı. Yok bir şey.
Vay amına altı bombaymış. Tamam güzel. Kaç ettik? kırk beş dolar ettik. Hadi şunu da katlayalım. on. Bura seç.
Onun sağ.
Bunu sağ. Emin misin?
Patladı patladı hocam ya ben.
Bunun solu bence. Bura. <laughs> Evet. Alp.
Orayı unut buraya bakalım. Buranın dediğinin üstü.
Al. <laughs> Kaç? kırk iki. sekiz yaptık. Ne yapar?
Abi dediğim olsaymış geliyormuş.
<laughs> Geliyormuş lan bu arada.
Evet geliyormuş.
elli dolar yaptık. yirmi dolara elli dolar yaptık. elli dolar ee, yeter mi?
Yeter.
Bir tane şundan deneyek ya.
Neyden?
Denedim. on iki.
Ah.
Göz... Ay!
Al çık. Al çık.
Ay! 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 Ay!
Abi al çık.
on iki. Buna tamam, bunu, bunu aldım.
Kaçla girdin? sekizle girdin. Çık ya.
Şurada altı var. Üçlük iki tane daha var. Ya da altılık bir tane aldım. Altılık da deneyelim.
Bir altılıkla. Yapıştır oraya otuz beşini.
Lan oğlum otuz beş tane bu delik yok ama. <laughs>
<laughs>
Manyak. Evet, beş tane boş boşluğumuz var.
Hocam bir dakika, bir totem yapalım mı?
Yapalım hemen.
Bak burada bir yerde bir kod mod var mı ya?
Burada bir yerde herhangi bir kod mod var mı? Şöyle bir etrafa, ekrana falan filan da bakıyorum. Yok. Görünürde bir şey yok.
Bak bak. Withdrawals bir şeyler yazıyor. Onun altında ne var? Total ha, o değil. Bir şey bulmamız lazım.
Ya abi yapıştır gelsin, bunun totem motem olmaz ya.
Ya bak şimdi bak. altı dolarlık, pardon. altı dolar, altı dolar kimşik yirmiye geldik, tamam mı? yirmiden altıya çıkardın mı ne yapar sana? on dört. bir, iki, üç, dört, beş, on, on bir, on iki, on üç, on dört.
<laughs>
<laughs>
Ama yaklaştın ha. Bir de aynısı mı geliyor?
on birlik giriyoruz ama. Girdim ama.
Abi dörtten yedi çıkarsana. Eksi kaç kalıyor? üç mü kalıyor?
Ya.
Tamam, sondan üçü seç.
Al.
O da olmadı.
Biz yine eski sisteme dönelim baba ya. Bunu tak atıyoruz geliyor. Aman, ne yapacağım? Ne yaptın ya? Kili girdim. kırk dört.
Baba
yetmiş altı aldım çıktım. <laughs> Aldım çıktım. <laughs> Aldım çıktım.
yeter. Yeter. Güzel güzel yetmiş altı yaptık.
Ya abi iki dakika gittim yetmiş altıya ne ara katladın?
Ay.
seksen yaptık. Yani benim kodlarımla.
Tabii Alp bir yardımcı oldu böyle Buğra var ya. Onu ve videoyu paylaştığım zaman izlersin. Şimdi hocam yetmiş altı yaptık.
Hocam tarih kaç? iki bin yirmi üç. yirmi üçten on yediye çıkar.
üç tane bildik bir bıçağı alıp çıkıyoruz. Biler miyiz? beş tane bomba var.
altı, altı geliyor.
Al.
altıya bas. O değil onun solundaki. Neyse. Ee,
seksen dokuz.
kaç neye gidelim?
Bence zorlamayalım.
Bence de. Çünkü bayağı para.
Tamam mı? seksen dokuz dolar. yirmi dolardan doksan dolar yaptık. Şimdi bunu satıyoruz. Tamam mı? Bu sitede şöyle bir olay da var. Neredeydi abi o? Kanka o ee, bir dakika şimdi bulacağım burayı. InShop diye bir yer var. Tamam mı? İnsane G G'nin e, mağazası diyebilirim. Şurada. InShop G G aynen. Oradaki bakiye aynı anda buraya geliyor yani. Oradaki para e, buraya direkt tak diye giriyor. Buradan buradan katlıyorsun. Geliyorsun buraya. Buradan çek alıyorsun baba istediğini. Bak seksen dokuz dolarımız varmış. Şimdi şuraya minimum seksen dokuz yazıyorsun kanka. Maksimuma seksen dokuz yaz pardon. Tamam. Bak güzel M dört. Ama yok illa sarı olsun diyorsansa,
Asimov.
illa sarı olsun diyorsansa bak şurada eldiven var. Aa bak güzelmiş lan. Yıldız, yılanlı mılanlı.
Ha.
Çekiyorsun kanka bunu seksen yedi. Purchase falan diyorsun efendim. Tamam mı? Buradan envantere giriyorsun. Buradan geliyor. Bunu ee, şu bir daha eski bir daha N C G G'ye dönüyorsun.
Onda giriyorsun aynı yere, yatırıyorsun, bitiyor bu kadar.
N C G G'ye dönüyorsun kanka ve eldiven yok. Dolandırıldık.
Tak takasını bekliyorsun.
Dolandırıldık lan.
Geliyorsun kanka buraya. Buna şöyle withdraw diyorsun. Ee, önce bir şey trade'ini girmen lazım. Ha o zaman burayla bura aynı mantık.
Aynı aynı yüzde yüz bonus vermesi lazım zaten.
Tamam, Spektro'ya yazıyorsun kanka buraya. on dolar oluyor yirmi dolar. Geliyorsun bizle beraber. Giriyorsun kanka buraya. Basıyorsun, alıyorsun, çıkıyorsun. Anlatabiliyor muyum? Bizim gibi delilik yapıp yirmi üçlük deneme. Biz de arada bir sapıtıyoruz.
O, onlar oluyor.
Aynen sen bunlar.
<laughs> Gaza gelme durumu.
Sen üçlük beşlik buradan gir kanka. Katla çık. Neyse bu videomuz da buraya kadardı efendim. C G G'de bol katlamalar. Ee, siteyi bulamayan olursa açıklamaya ve yoruma bırakırım link halinde. Oradan da ulaşabilirsiniz. Hoşçakalın, bay bay.
Hoşça kalın.